Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz gibi iki bin abone özel dev çekiliş videosu yapıyoruz arkadaşlar. Bu videoda evet tam da sizin istediğiniz gibi uzun zamandır istiyordunuz. Abi çekiliş gelsin, çekiliş gelsin. Bugün arkadaşlar çekiliş yapıyoruz. iki bin abone özel hem de iki bin abone özel çekiliş videosu. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Zaten şartlarımı sizlere birazdan söyleyeceğim. Ama öncelikle çekilişimiz nasıl olacak ve iki bin abone olduğum için yani olacağım büyük ihtimalle bu videodan sonra olurum diye düşünüyorum sizin destekleriniz sayesinde. E, fikirlerimi şöyle bir duygularımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten arkadaşlar bu benim için çok büyük bir şey. Yani e, size böyle belki küçük gelebilir, yani iki bin abone az falan düşünebilirsiniz ama benim için gerçekten büyük arkadaşlar. Çünkü bunu başaramayan bir sürü insan var. Emin olun var yani. Ve e, bir yerlerde beni izleyen birilerinin olması, hatta birden fazla kişinin olması, şu anda videolarımın seksenin altında like almaması, yani uzun bir süredir almaması, özellikle izlenmelerin altı yüz yedi yüzün altına düşmemesi, yani şu anda bunlar gerçekten bana çok böyle nasıl diyeyim arkadaşlar, yani güzel bir zevk veriyor, güzel bir haz yaşatıyor, öyle söyleyeyim. Çok böyle kendimi mutlu hissediyorum şu anda. Yani bir yerlerde beni izleyen bir sürü insan var şu an ve toplamda altı bin beş yüz saatin üzerinde bir izlenmem var. Ee, bu kadar aboneyle bunu başarmak, yani bu kadar aboneyle bunu başarmak gerçekten büyük bir olay diye düşünüyorum. Yani gerçekten yavaş yavaş gelişsem bile sonuçta arkadaşlar izlenen birisiyim şu anda. Yani modumuz böyle prime modumuz şu an yeni yeni açılıyor. Bu kadar video sayısına rağmen dört yüze yakın neredeyse videom var. Ama yine de pes etmedim arkadaşlar. Tırnaklarımla kazıya kazıya devam ettim. Ve sizlerin de sayesinde, sizlerin desteğinizle beraber, yanımdaki insanların desteğiyle beraber buralara kadar ulaştım şu anda. Bu yüzden yanımda olan herkese tekrardan çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Hepinizi çok seviyorum. Desteğinizden dolayı da hepinize minnettarım. Ee, buralara kadar sizin sayenizde geldim ve kendi emeklerim sayesinde ulaştım. Tekrardan bunu sizlere söylemek istiyorum. Hepiniz seviliyorsunuz. Her videoda hepinizi sevdiğimi söylüyorum zaten. Gerçekten sevdiğim için söylüyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sizlere değer veren birisi olmadığını düşünüyorsanız böyle düşünmeyin. Çünkü BEROYUN sizlere her zaman değer veriyor. Değer vermeye de devam edecek. Buralara sizin sayenizde geldiğimi hiçbir zaman unutmayacağım. Bunu tekrardan söylüyorum. Bu yüzden de şimdi sizlere böyle bir çekiliş yapıyorum. Yani çok büyük bir şey olmasa da yine de sizlere böyle, e, fayda sağlayacağını düşünüyorum. Özellikle isteyenlere bayağı bir fayda sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, konuşmamı yaptıktan sonra, e, şimdi sizlere isterseniz hemen E, çekilişimiz nasıl olacak bunlardan bahsedeyim. Arkadaşlar direkt size elmas falan göndermeyeceğim. Böyle top up'tır mop up'tır yani böyle bir şey yapmayacağım. Direkt arkadaşlar e, diğer kanallardan farklı bir çekiliş olacak bu. E, direkt size hediye göndereceğim arkadaşlar. Hani hatırlarsanız önceden Ayhan Aygün falan yapıyordu bunu zaten. İşte dünyadan gidip rastgele millete hediye falan dağıtıyorlardı ya arkadaşlar. Ben de aynısını yapıyorum size. E, sizin direkt I D'nizi ekleyeceğim. Sonra mağazaya gireceğim arkadaşlar. Mağazadan hediye kısmına tıklayacağım. Yani e, sizi takıma alacağım tabii bundan önce. Takıma alacağım sizi. Ondan sonra hediye kısmına giriyorum. dört yüz elmaslık çekiliş arkadaşlar. Aranızdan üç kişiye dört yüz elmaslık hediye yollayacağım. Ee, burada direkt mesela şey diyeceksiniz bana. Abi caz pantolonu yollar mısın falan. Ben size direkt geleceğim. dört yüz elmas zaten caz pantolonu. Buradan direkt yollayacağım arkadaşlar. Veya pembesini yollayabilirim. Hangisini istiyorsanız. Diyelim ki kız takipçimsiniz benim. Abi bana şunu yolla. Heh, mesela bunu size yollayacağım, anladınız mı? dört yüz elmaslık. En fazla dört yüz elmas arkadaşlar. Diyelim şunları yollayabilirim istiyorsanız. Veya burada daha bir sürü alabileceğiniz dört yüz elmaslık ödül var arkadaşlar. Ben baktım zaten özellikle. İstediğiniz çoğu şeyi alabilirim size buradan. Bakın bunu yollarım mesela. Şunları yollarım. Ayakkabı yollayabilirim. İşte gözlük, ş-, saç istiyorsanız saç yollayabilirim dört yüz elmas. Burada yüz maskeleri var. Bunları yollayabilirim. Veya arkadaşlar oda kartı, isim kartı gibi buraya gidin bir ton şey bulabilirsiniz zaten. İfade yollayabilirim dört yüz elmaslık. Veya çanta, e, onun dışında ölüm kutusu, sört atları var. Burada arabalar var, motorlar var. En alta giderseniz görürsünüz arkadaşlar. dört yüz elmasa kadar alabileceğiniz bayağı bir şey var. Yoldaş deseni bile var arkadaşlar. Yani yoldaş şeyi var. Ee, burada kostümlerini bile atabiliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar dört yüz elmasa yani ne alınıyor diye düşünmeyin. Bayağı bir şey alabiliyorsunuz. Özellikle caz pantolonu çoğu kişi seviyor. Yani isteyen herkese bunları yollayabileceğim. O yüzden bana yani çıkmaz falan demeyin. İhtiyacınız varsa lütfen çekilişe katılın arkadaşlar. Ben sizler için, e, siz bana bugüne kadar destek olduğunuz için ben de size destek olmak için böyle bir çekiliş yapıyorum. Toplamda bin iki yüz elmaslık bir çekiliş. Aranızdan üç kişiye dediğim gibi dört yüz elmaslık hediye yollayacağım arkadaşlar. Bunun için üç tane şartım var arkadaşlar tabii ki. Yani üç kişiye yollayacağım aranızdan ve üç tane şartımız var bunun için. Birinci şartım arkadaşlar kanala abone olmanız. İstiyorsanız bildirim zilini açabilirsiniz. Bu zorunlu değil ama bildirimi açmanız önemli arkadaşlar. Çünkü atacağım diğer videoda, e, yani ilerleyen videolarda sizin kazandığınızı öğrenmeniz için bildirimi açmanız çok önemli. Yani vaktimizi böyle boşuna harcamamış oluruz. Direkt hediyenizi yollamış olurum kazanırsanız. O yüzden abone olmanız önemli. Birinci şartım abone olmanız. İki, abone olduktan sonra arkadaşlar ikinci şart bu videoya like atmanız arkadaşlar. Like çok önemli. Gerçekten like atmayı lütfen unutmayın. Üçüncü şartımız da en önemli şart. En önemli şart.
Yorumlara katılıyorum yazmanız ama katılıyorum yazdığınızda yazınca arkadaşlar yanına I D'nizi yazmanız. Yani katılıyorum yazın, yanına da I D'nizi yazın arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Size direkt istek atacağım çünkü. Abi I D'mi nasıl yazabilirim? Ben onu da bilmiyorum. Yeni başladım. Hemen gösterelim. Profile geldin. E, profil nerede diye sorarsanız sol üstte arkadaşlar bakın. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Sol üstte en sol en üstte tıkladın. Kendi isminin üstüne ve senin burada zaten e, beğeni sayın var bak. Like sayısı var. yirmi dört bine yakın like var bende mesela. Sağ üstte görüyorsunuz. Altında U I D yazıyor arkadaşlar. U I D yanına da altı yüz on dört sekiz yüz kırk yedi dört yüz seksen beş. Bu benim I D'm oluyor. Buradan kendi I D'nize bakın ve yorumlara yazın arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmına gidin. I D'nizi katılıyorum yazısıyla beraber yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, çekilişimiz böyleydi. Bu şekilde çekilişimize katılabilirsiniz. Yani sizler için böyle bir çekiliş yapmak istedim. Toplam bin iki yüz elmaslık hepinize, yani aranızdan üç kişiye dört yüz elmaslık hediye göndereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi I D'nizi yazmayı, katılıyorum yazmayı unutmayın. Bu videoya like atın ve kanala abone olun. Bunlar, e, bu şartları yapmayanlara gönderilmeyecek arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum. Şartları yapmayan kimseye bunları göndermeyeceğiz. Yedek talihli varsa yedek talihliye göndereceğim yani. Yedek talihli seçeceğim ve onlara göndereceğim. Eğer şartları yapmadıysanız. Bunun dışında arkadaşlar, e, Avrupa server dışındaki serverlara gönderemeyeceğim. Bunun için şimdiden kusura bakmayın. Bu ilk çekilişim olduğu için biraz anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Yani farklı serverlarla uğraşmak çok zor. Özellikle Rusya serverı gibi, yani Azeri kardeşlerimin olduğu yerler de var. Onlar lütfen kusura bakmasınlar ama Avrupa serverında oynayan varsa Azeri olan, onlara rahat bir şekilde gönderebileceğim hediyelerini. Yani şimdiden bunu da söylemiş olayım. Çünkü arkadaşlar farklı serverdaki insanları ekleyemiyoruz listemize ve ben de arkadaş olarak ekleyemeyeceğim için elmasını gönderemem maalesef ki. Bunu da tekrardan söylemiş olayım. Bunun dışında arkadaşlar, e, şartlarımızı zaten söyledik. Çekilişimiz on Mart Cuma günü arkadaşlar. on Mart Cuma gününe kadar vaktiniz var. Yani beş gün sonra çekilişi açıklayacağım. Haberiniz olsun, beş gün içerisinde kesinlikle katılın. Videoyu da paylaşabilirsiniz. Aranızda böyle arkadaşınız falan varsa onlar da katılabilir, ihtiyacı olan. Bunun dışında arkadaşlar ne kadar farklı hesabınız varsa, diyelim ki sizin beş tane YouTube hesabınız var değil mi? Kanalınız var yani beş tane. Hepsinden yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi geçerlidir. Yani bu nasıl oluyor? Diyelim bu bir tane kanalın var mesela. Şu an bu videoya yorum atıyorsun. Diğer kanala geç, ondan da yorum at. Diğerine geç, ondan da at. I D'ni at, katılıyorum yaz. Ondan sonra dördüncüye geç, ondan da at. Beşinciye geç, ondan da at. Ama arkadaşlar yirmi otuz yorum atarsanız etki etmeyecek. Onu söyleyeyim. Sadece her kanaldan bir yorum atarsanız bunları direkt, e, sayacağım arkadaşlar. Yani çekilişe katılmış olacaksınız. Ama her kanaldan bir kere yapabilirsiniz dediğim gibi. Yani yirmi otuz yorum kesinlikle geçerli değildir. Çünkü diğerlerine haksızlık olur. O yüzden her kanaldan bir yorum yapın. İşte annenizden, babanızdan, abinizden, ablanızdan yorum yapabilirsiniz. Kardeş, kardeşinizin telefonundan yapabilirsiniz. Bu şekilde her kanaldan bir kere kat-, yaparsanız katılma hakkınız daha da hızlı bir şekilde artacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir çekilişimi. Dediğim gibi katılmayı unutmayın ve Beroyun'la kalmaya devam edin. Güzel bir destek yapacağınızı düşünüyorum bu videoya. Dediğim gibi on Mart Cuma günü çekilişimiz açıklanacak. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beroyun'la kalın.